Zamanı verimli kullanamadım. 15 soru vardı. 14 tanesini çözdüm. Bir tanesi kaldı. Bir tanesi için kısacık, mini minnacık bir video çekmek zorunda kaldım. Erkan'ın kumbarasında 34 lirası var. Erkan kumbarasına her gün 10 lira atıyor. Her gün 10 lira atıyor. 3 gün sonra Erkan'ın kumbarasında kaç lira olur? Evet, çözüyoruz, çözüyoruz, çözüyoruz. Şimdi abicim bu Erkan'ın kumbarasındaki paramı, birinci gün attığı paramı, 2, 2, ooo, olmadı. İkinci gün attığı paramı, üçüncü gün attığı paramı, tamam bulalım şimdi kaç gün o kaç lira oluyor? 4, 4, 3, 4, 5, 6. Allah! Erkan'ın kaç lirası oluyor? 64 lirası oluyor.